Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla masa başında bir araya geldik. Tekrar merhaba Mustafa Bey.
Merhabalar.
Neler yapıyorsunuz?
Özel bir şirkette finans müdürü olarak çalışıyorum.
Oo, Allah kolaylık versin.
Sağ olun, teşekkürler. Bu dönemde biraz zor gerçekten.
Evet, evet. Tebrik ederim.
Zamanımızın çoğu zaten işte geçiyor. Onun dışında özel hayatta da mümkün olduğunca işte spor izleyicisiyim, iyi bir spor izleyicisiyim.
Tabii ki. Güzel. Ne izliyorsunuz?
Basketbol ağırlıklı, futbol da tabii aynı şekilde.
Güzel. Evet.
İşte maçlara falan gitmeye çalışıyoruz, basketbol maçlarına sadece.
Evet, anladım.
Onun dışında işte sinema, tiyatro, bu tarz şeyler, sosyal aktiviteler.
Çok güzel. Peki kelimelerle ilginiz ne düzeyde?
Kelimelerle ilgili yani çok fazla kitap okumayı seviyorum zaten.
Müthiş.
10 yıldır da zaten bu yarışmaya <laughs> katılmayı bekliyorum.
<laughs> Hoş geldiniz.
10 yıl olmuştur başvuralı.
<laughs>
Bakalım, heyecanlıyız biraz tabii.
Hadi hayırlısı.
Yani o heyecanı yönetirsek sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Bence yönetiriz. Bir şey olacağını sanmıyorum.
İnşallah.
Ufak ufak başlayalım mı? Ne dersiniz?
Tabii başlayalım.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Belirlenmiş boyut.
Harf alayım.
Harf verdik. Ö.
Ö.
Belirlenmiş boyut. Yani
Bir harf daha alayım.
ben size bir şey, bir harf daha verelim. Ben size bir şeyin belirlenmiş boyutunu sorsam.
Özgü.
Ne? Yok.
Yok.
Birimleri olur bunun.
Belirlenmiş boyut.
Mesela ayakkabı numarası bir belirlenmiş boyuttur.
Özgü.
Hayır. Bir harf daha alalım.
Bir harf daha alayım. Evet.
Konu çözülsün.
Hı hı. Ölçü.
Ölçü doğru cevap. İlk elin günahı olmaz Mustafa Bey.
Zaten bu sorulardan korkuyorum ilk.
Evet, genelde bunlardan korkulur zaten.
Evet, evet.
Ama hiç tutulmayın. Efendim dört harfli ikinci kelimemizin sorusu geliyor. Buyursunlar. Yunan mitolojisinde savaş tanrısı, daha çok da savaş ruhu olarak kabul edilen karakter. Evet.
Zeus.
Değil.
Savaş tanrısı. Bir harf alayım.
Bir harf aldık. R.
Eros diyeceğim ama değil.
Değil, onu demin dedik.
Evet.
Ama oradaki sesli harfleri...
Aris.
Ne?
Aris.
Ne?
Aris.
Değil.
Ares.
Ares doğru cevap. Efendim beş harflerdeyiz. İsim soylu bir sözcük soruyoruz şimdi. Bakalım nasıl sorduk? Ön, arka, sağ, sol, üst, alt gibi yanların her biri.
Yunanların her biri.
Kenar.
Hayır canım. Aa.
Yok.
Ön, arka, sağ, sol, üst, alt.
Yönler.
Ön, arka, yön. Yani mesela dolmuştayız. Arka nokta nokta.
Taraf.
Taraf doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Batı kökenli bir sözcük soruyoruz şimdi. Soralım. Etek formundaki iç çamaşırı.
Bir tek formundaki.
Evet. <clears throat>
Harf alayım.
Harf verdik.
Harf alayım.
Harf verdik.
<laughs> Hiçbir fikrim yok yani.
Gerçekten mi?
Evet. Harf alayım.
Harf verdik. Başka da vermem.
Jübon mu ne?
Ne evet ne?
Jübon.
O ortadaki değil.
Jülon.
Hayır hayır. Çok ona benzer bir şey.
Jüron.
Hayır.
Jüpon.
Ha?
Jüpon.
Jüpon doğru cevap.
Hiçbir fikrim yok yani. Hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum.
Bilmiyor muydunuz? Evet, bilmiyordunuz demek. Artık altın bileziktir.
Aynen.
Artık ne işinize yarayacak bilmiyorum Mustafa Bey.
Aynen öyle. Bildik bir şey bilmiyorum ama.
Efendim ne?
Öğrendik bir şey. İşimize yarar mı bilmiyorum ama.
En azından. Kesin yararcım. Altı harflilerdeyiz efendim. İsim soylu bir sözcük. Tek kelime bir cevap. Gelsin sorusu. Perde rayı.
Perdırayı.
Harf marf vermem.
Yok zaten çok basitti.
Evet.
İşte takılıyor insanın aklına gelmiyor.
Tabii ki evet. Perde rayı.
Korniş.
Korniş doğru cevap. Efendim altı harflerden devam. Batı kökenli bir söz soruyoruz. Gelsin bakalım. Duvar gibi nesnelerin veya uzaklıkların engel oluşturmadığı beden dışı yolculuğun ön adı. Nokta nokta seyahat derler.
Evet.
Evet.
Astral.
Astral doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. Yine isim soylu bir sözcük. Gelsin bakalım sorusu. Tasarrufla elde edilen mal, para veya bir bilim, bir sanat alanında sahip olunan bilgi. Bilgi nokta noktası denir.
Bilgi nokta noktası.
Bir sürede gidiyor da.
Hı.
Tasarrufla elde edilen mal.
Bir harf alayım. Alırsam kaybediyorum herhalde.
Yani henüz kaybetmiyorsunuz ama dursun bence. Bence bilirsiniz bunu.
Durdurayım o zaman.
Harcanmayan, kenara konan para.
Tasarruf değil.
Değil işte. O ne oluyor? Tasarruf ediyorsun.
Birikim.
Birikim doğru cevap.
Ben Mustafa Bey'i Mustafa Bey'e karşı yarıştırıyorum. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Harf falan vermiyorum artık yani o noktadayız. Efendim yarışmanın ortasındayız. 3000 puanımız var. Aslında puan güzel ama 55 saniye bizi üzer.
Zaman biraz sıkıntılı. Evet. Hızlı gideceğiz.
Evet, öyle olacak. Efendim ikinci 7 harfli kelimenizin sorusu gelecek. Olumsuzluk eki almış bir birleşik kelime.
Tamam.
Gelsin bakalım soru. Fransızca kökenli vejeteryan sözünün Türkçe direkt karşılığı.
Vejetaryen.
Vejeteryan nedir efendim?
Yani et ürünü yemeyen insanlar yani.
Ha tamam işte. Deyin onu. Olumsuzluk.
Et yemez.
Et yemez doğru cevap. 8 harflilerdeyiz efendim. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var ve bu bir zarf. Yine editörümüz bizi zarflıyor. Gelsin sorusu. İnceliklerine inmeden, özen göstermeden üstünkörü anlamlarında kullanılan sözcük. Yani
Salla pati.
gibi.
Özen göstermeden üstün körü.
Süre gidiyor Mustafa Bey.
Biliyorum. Bir harf alayım.
Alırsanız 4 saniye arttıracaksınız.
Tamam.
Aldık.
İnceliklere inmeden özen göstermeden.
Özen göstermeden üstün körü. Üstün körü bir temizlik falan. Yani ne bileyim işte ben... Ha?
Özensiz değil. Özen var.
Değil. Ya işte ben bir şey yazıyorum mesela. Siz ne yazıyorsun diye sorun. Ay ne yapacaksın dedim. İşte nokta nokta ya. Hiç merak da etmiyorsunuz aslında yani.
Hiç aklıma gelmiyor şu an.
Üstün körü. Şöyle bir.
Öylesine.
Ne?
Öylesine.
Öylesine doğru cevap. Gerçekten son nefeste bizlerle beraber oldu doğru cevap.
Aynen öyle oldu biraz.
Şimdi efendim önümüzde sürede 4 saniye arttıracağız.
Harf almıyoruz ve süre... Tamam.
21 saniye var.
Bakalım.
İşte 17 saniyede hepsini bileceğiz diye umut ediyoruz.
İnşallah.
Efendim 8 harflerdeyiz yine. Yapım eki almış bir sıfat isteyeceğiz sizden cevap olarak. Gelsin bakalım soru. Gerçekle ilgisi olmayan tavır, davranış veya duygu.
Yapım eki almıştı.
Evet. Gerçek değil yani.
Hayalci.
Yo yo öyle değil. Gerçekle ilgisi olmayan tavır, davranış veya duygu.
Ha, anladım.
Sahte.
Anladım. Sahte.
Evet. Yani böyle bir sizi içten olmayan. Ben size mesela gülüyorum. Siz ay öyle nokta nokta gülme ya diyorsunuz.
Hı hı. Tamam, anladım.
Yapıyla alakalı yapmacık.
Ah, yapmacık olacaktı.
Evet.
Gerçekten.
Yapı aklıma geldi, oradan çıkartamadım ama.
Evet. İyi dayandık buraya kadar Mustafa Bey.
Aynen öyle, iyi geldik.
İyi dayandık buraya kadar. 9 harflerdeyiz. 2 kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Artık rahatız. Gelsin bakalım soru. Kutsal metinlerde ve mitolojide adı geçen büyük taşkın. Biliyorsunuz. Basit düşünün.
Büyük tufan mı?
Evet, o büyük tufan aynı zamanda ne deriz ona?
Ha, şey. E, her şey bitti şurada ya.
Peygamberin... Hayır hayır ya. Peygamberin adı neydi? O tufanda değil, yok o değil, yok.
Musa. Ha pardon, Nuh.
Heh.
Nuh tufanı.
Nuh tufanı doğru cevap. 9 harflerdeyiz efendim. 2 kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Yine gelsin bakalım. Herhangi bir basım tekniği kullanılmadan hazırlanmış kitap veya metin. Basım tekniği kullanın gibi ama kitaba el yazısı deme.
El yazısı. El yazması.
Heh, el yazması doğru cevap. Efendim 10 harflerdeyiz. 2 kelimeden oluşan kalıplaşmış bir tabir soracağız size.
Tamam.
Gelsin bakalım soru. Halk arasında çocuk anlamında kullanılan metaforik bir tabir.
Çocuk.
Evet. Evli miydiniz Mustafa Bey?
Evliyim. Yok.
Çocuk var mıydı?
Şu anda yok.
Tamam. Mesela çocuk nasıl şey yapacağım ben bunu? Böyle soy ağacının devamı gibi.
Hı hı.
Soy ağacının devamı ise mesela ağaçta ne olur? Ağaç.
Meyve.
Heh.
Ne meyvesi?
İkinci ne meyvesidir?
Meyvesi.
Bu
Aşk meyvesi.
aşk meyvesi doğru cevap. Gerçekten son soruya kadar geldiğimiz için çok mutluyum Mustafa Bey.
Ben de.
Tek kelime ve mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım soru. Bilgisayar ekranında herhangi bir ögeyi imleç yardımıyla bir yerden bir yere taşımak.
Harf alayım. İmleç yardımıyla bir yerden bir yere taşımak.
Evet. Bilgisayar ekranında böyle imleçle tutturduk. Ne yaptık?
Götürmek.
Değil işte. O böyle onun herhangi bir şeyi yokmuş gibi, hani böyle bir ensesinden tutup
Hı.
yerde mesela yerden
Sürüklemek.
Sürüklemek doğru cevap. Efendim tebrik ediyorum. 7300 puan aldınız.
Yapmacık yaktı bizi.
Yapmacık bizi yaktı.
Evet.
Az daha gün birincisi oluyordunuz yani, ben size söyleyeyim.
Kısmet artık.
Bir yerden sonra evet.
Bir dahaki sefere inşallah.
Bir dahaki ayağınız alışmış oldu.
İnşallah.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Hanımlar beyler, Mustafa Bey'i alkışlarla uğurluyoruz ve Banu Hanım geliyor.